Bakın bu yaklaşık olarak 4 yıl oldu. Bu Adana İnönü Caddesi'nde bir stand kurulmuş. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye. Geçen arkadaşım biri dedi, abi dedi, çok korkunç bir şey duyduk dedi. Medyada yayılmaya başladı. Senin bir sene önceki söylediğin bir konuşmada insanların vücudu kurt üretecek dedin. Önce işte Alzheimer hastası veya vertigo hastası gibi insanların genleri değişmeye başlayacak. Sonra o kurtlar büyüyünce, görünmeye başlayınca düşünsenize sizin vücudunuzdan kurt üreyecek. Kurt, kurt. Ve bir yıl önce söylediğin bilim adamları tespit etmiş, insanların geni değişime uğramış. İnsanlar patır patır ölüyor, devlet gizliyor. Hele de doğuda insanlar durduk yere patır patır ölüyor. Şimdi düşünün, bir tane tek insan dünyanın vaadi veriliyor, 34 yıl boyunca hiç kimseyi satmıyor. Sadece Cenab-ı Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sünneti, normal vatansever birinin görevi, kim dara düşse yardım ediyor. Kim sana ne derse desin bir şey demiyor. Korktuğun için değil. Kürdü de Türk'ü de kimseye bir şey olmasın diye ölümüne mücadele veriyor. Ve devlet millet bir oluyor, vahşi yaratıklar gibi her yerde 3 kuruş için seni yok etmek istiyor. Bu dosya valilikte, valiliğin arşivinde, arşivden diğer emniyet güçlerine dolanıyor, dolanıyor. Niye? Herkesin pisliği boyunu aşmış. Ya biz bu adama böyle yaptık, bu adama böyle yaptık. Ve buranın üstü yağmalandığını düşünelim. Bu adam bu standı kattığında Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, bakanlar, valiler, kaymakamlar, hepiniz makamınızı, mevkiinizi bırakıp bu adam neredeyse oraya gitmeniz gerekiyordu. Buraya gelmeleri gerekiyordu. Neden? Çünkü bunlar bu sistemi çalıştırıyor. Bunu bırakıp buraya gelmeleri gerekiyor. Alarm. Sizin makamınız, mevkiniz nedir oğlum? Nemrut Firavunların mirası. AKP'yi savunmak bir görüş. MHP'yi savunmak bir görüş. CHP'yi savunmak bir görüş. FETÖ'cülük bir görüş. Süleymancılık bir görüş. Şu sistem. Ve Allah'tan korkmadan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmadan Allah rızası için yaptığımız yerleri dağıtıyorsunuz. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, bunu yok ediyorsunuz. Zevki safamız, sapıklığımız bitmesin diye bu ülkeye ve dünyaya bu ülke kendisi zarar vermiş olduğu ortaya çıkıyor. Ha? Bakın bu dosya elde dolanıyor ha. Kimse konuşamıyor. Terörle mücadele savcılığına 10 dosya götürdüm. Bakın dedim. Burada işte.
Şuculuk buculuk adı altında onun bunun soytarlığını yapan 3 kuruş menfaat için sakın bu dosyaları onların eline vermeyin. Sizin de bu ülkenin de bütün insanlığın da felaketine neden olur. 2021'de ne yaptılar? 3 kuruşa beni sattılar. Çok kar ettik dediler, adaleti yok ettiler. Yasaları getiriyorlar, adaleti yok ediyorlar. Resmen ortalıkta can pazarı yaşanıyor. Bunu gören ödü patlıyor. Çünkü niye? Herkes çalmayı, çırpmayı, birbirini yok etmeyi marifet zannediyor. Bunu yok ettiniz. Ve bu tamamen yok oldu. Bitti. Bir umudumuz vardı Alanya Adana Adliyesi'nin karşısında, orayı da yağmaladılar. Ben oraya el vurmam. Onların hepsini öldürecekler. Çünkü niye? Bu sistem çalışıyor şu an. Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Yerine şeytani bir gen yükleniyor. Erzin savcılığı ellerinde benle ilgili 4-5 tane bilgi dosyası vardı. Bütün bilgiler vardı. Ne yaptılar? Adaleti yok ettiler. Türkiye'de son darbeyi durduracak tek bir adam var. Bu sistemi durduracak. Oraya geliyor, orada pisliği çıkan kişileri bu adamdan uzak tutun. Ya da temizleyin. Ne yaptı? Süleymancıların, FETÖ'cülerin, PKK'lıların, CHP'nin dediğini yaptı. Bu sistemi çalıştırdılar. Şu an resmi evrak üzerinde din düşmanı, vatan haini olarak görünüyor. Askeriye de, yargı mensupları da, yeni gelen kaymakam da emniyette. Oradaki çarçakalı pisliği bu sistemle bizi önüne attılar, kurban etmeye kalktı. Bizi değil. Ben savcıya diyorum bak hayatınız tehlikede. Hayatınız tehlikede diyorum. Adam kıkır kıkır gülüyor. Ya öyle böyle ben sıyrılırım Allah'ın izniyle tezgahta. Yarın savcıya diyecek ki ne, siz biliyordunuz bu adamı. Son darbeyi durdurmak için geldiğini de biliyorsunuz. Bu ne demek oluyor lan? Buradaki gayrimeşru işler yapan, uyuşturucu, fuhuş, metropolün hastaları, hazine arazilerini şey yapan, bir tane başçavuş, 7 tane uzman ortalığa terör estiriyorsunuz. Bir tarafta örgütlerle işbirliği yapıyorsunuz. Devletin parasını, devletin gücünü kullanıyor. Vatansever birini kurban olarak etmeye çalışıyorsunuz. Savcılık, siz askeriye talimat verseniz çarçakal buna yaklaşamazdı. Adam bir geliyor öldürmeye kalkıyorlar. Malzemesini ama 15 gün boyunca askeriye devriyesi gelmiyor ve o adamın hayatı tehlikede, rahatsız diyor. İçeride namaz kılıyorum, dua ediyorum sadece. Biz karışamayız diyorlar. Siz karışamazsanız yukarıdan gelir size karışırlar. Merak etmeyin. Bizim nefes aldığımız yerde nerede ne oluyor hepsini biliyor.
Ne çarçakal bunun icabına baksın. Biz de onların yedi sülalesini ortadan kaldıralım. Zevk-i sefamız, sapıklığımız devam eder. Etmez oğlum, etmez, etmez. Büyük bir zevkle yiyorsunuz ölmemek için. Büyük bir zevkle içiyorsunuz ölmemek için. Peki kime sorarsan bu dünya han. Han ne demek? Tas demek. Doğru mu? Doğru. Herkes yer içer sıçarsa ne olur? Herkes kendi bokunda boğulur, yok olur. Ne oluyor? Allah rızası için bir şeyler yapıyor, pisliğiniz temizleniyor. Bunu Şeyh Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabalarının bütünü biliyor. Ben orada inzivaya girdim ya. Dara düşüyorlar, benden yardım istiyorlar. Çarçakala kurban etmek istiyorlar. Bundan sonra ben bir şey yapamam, yapamam. Bitti. Bundan sonra öyle bir an gelecek ki kıyamet kopacak bir duruma gelecek. Bugünler en güzel günleriniz. Rahmet kesilirse bilerek rahmeti kesecekler. Yarın size sorarlar ha. Siz hangi dinin mensuplarısınız lan? Cumhurbaşkanına varıncaya kadar pis soytarılar. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, çalıyorsunuz, çırpıyorsunuz. Cenab-ı Allah'ın hikmeti nerede görürse oraları dağıtıyorsunuz. Bu millet bu hipnozdan kurtulmasın. Zevki sefamız, saltanatımız bitmesin ya. Şuraya bak ya. 43 bin kişi, 20 bin de kayıp. Bu rakam resmi kayıtlarda geçiyor. Milyonlarca insanı diri diri doğuda ki hangi örgüt gömebildi ya? Allah rızası için hiçbiri. Savaşta aynı dakikada gömülen oldu mu? Yok. Bakın Adana Terörle Mücadele Savcılığına verdiğim takipsizlik dosyasına benim infazımı veriyor geri zekalılar. Bu sistemde Zeydan Karalan 10 trilyon para vermiş eski parayla. Hem cezaevine girmemek için hem de beni ortadan kaldırmak için az ileride ülkü ocakları, şucular, bucular tezgaha düşürüyor. Kendini kesen psikopatları getiriyor. Kendinizi yok etmek için seferber olmuş yamyam oğlu yamyamlar. Siz öbür tarafa gitseniz daha iyi olur. Çünkü en azından insanlık kurtulur. Yıllarca yasaları getirdiniz hak adalet için. Hak ve adaleti yok edip bu sistemi çalıştırıp bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı verdiniz. Bakın hepinizi kullanıyorlar. Neye kullanıldığınızı dahi bilmiyorsunuz. Son darbeyi durdurmadığınız takdirde hepiniz yok olacaksınız. Herkes her şeyi bilerek yapıyor. Bu dosya ya Vali Bey'in hayatı tehlikede. Ha şu an ben Ankara'ya gideyim. Vali Bey din düşmanı, vatan haini örgütlerle işbirlikçi görünüyor. Adana Adliyesi öyle, emniyeti öyle, savcılığı öyle, Alanya öyle, Adana öyle. Hala diyorlar bunu çarçakal icabına baksın da biz de onların icabına bakalım. Bakın.
Bu nedir? 1993'te Siirt Tillo'da Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları bir hakikati gizliyorlar. Ve bilerek yapıyorlar. Bu toplum, bu cemiyetin aslıyla özüyle buluşmasını engelliyor ve hepinizi yok edici bir programa alıyorlar. Vahşi yaratıklar gibi herkes birbirini yok ediyor. Ne namus var, ne şeref var. Kim kime fırsat eline geçtiyse. Ne oluyor? Yeryüzüne durmadan şer yayılıyor. Aslından özünden uzaklaşmış bir toplum, cemiyet resmen vahşi bir yaratığa dönüyor. Ve bizi de halka kötülüyorlar, bilerek kötülüyorlar. Nasıl? 93'lerde bir sır aşikar oluyor. Bütün tarikatlar, cemaatler, örgütler hepsi tek bir adamı hedef alıyor. Ve herkes bize yaptığı kötülüğü kar zannediyor. Bugünler en güzel günleriniz ve dünyanın her yerinden gelirlerse buraya bütün Türk milleti olarak önce Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, bütünü Türkiye'nin bu adama gelip destek vermeniz gerekiyor. Hem derdi hem dermanı. Siz ne yaptınız burada? Vallahi biz bir hata yaptık. Ne yaptınız? Devlet, millet, biz bu adamı öldürmek istedik. Aç bıraktık, susuz bıraktık. Aklıyla oyun oynamaya kalktık. Adam iyi niyetli, herkes buna deli muamelesi yapıyor. Bozuk görüşlerle aklımla oyun oynamaya kalktılar. Yarın Cenab-ı Allah sizin de aklınızla oyun oynasın da bunlar medya dosyası, emniyetin arşivinde şu an dolandırıyorlar fırıldak gibi. Kimin eline geçse bomba patlamasın diyor, o ona o ona örtbas etmeye çalışıyor. Örtbas da edemezsiniz. Bu ülke ve bütün insanlık denen bir hadisede siz dermanı yok edeceksiniz. Şu dermanı yok edeceksiniz. Bakın. Şunu yok edeceksiniz. Bu sistemi çalışan ülkeye, dünyaya bu tahribatı vereceksiniz. Allah da size bunun ahını bırakacak. Allah'tan korkun ya. Erzin'de ya FETÖ'cü, Süleymancı. Bütün hepsine Süleymancı doldurmuşlar. Size 3 kuruşu veriyor. Kuçu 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 diyorlar. Ben de insanım ya, 34 yıl boyunca değerini muhafaza ettim satan satana. Satanlar bizi değil kendinizi sattınız. Yarın öyle bir bela musibetler gelecek ki ölümü arayacaksınız, bulamayacaksınız. Şuraya bak ya, insanda biraz din, iman, vicdan, merhamet olur ya. O binaya gittim Adliyenin karşısına. Oğlum bizim kimseye zararımız yok. Bir yer bulmuşum. Kızılay'da 160 metrekareye 75 bin lira, 65 dedi, 75 dedi. O zaman 65'e anlaştık. Parayı denkleştirmeye çalışıyorum. Erzin'de oraya yaptığım masraf araya gitti.
Trilyonluk bir ilaç sanayisine faydam oluyordu. 3 dakikada böbrek taşlarını düşürüyorduk. Ya o insanlar da sağlığına ulaşıyordu. Ben de günlük 500-600 bin lira para kazanıyordum. Bu adam dünyanın en zeki adamı, sakın yol vermeyin. Siz bizim yolumuzu kestiniz. Kendi yolunuzu kestiniz. Bizim başımızı kesmeye kalktınız. Kendi başınızı kesmeye kalktınız. Yarın dünyanın her yerinden gelirlerse Cumhurbaşkanı da gel lan buraya. Milletvekilleri gelin lan buraya. Askeriye, emniyet, Adana'da bu kadar adama devlet maaş veriyor, para veriyor. Bu stand Adana'da kurulduğunda niçin bu adamı öldürtmek istediniz? Biz bilmiyoruz. Biliyordunuz. Biliyordunuz bile bile 3 kuruşa dininizi, imanınızı, namusunuzu, şerefinizi, ülkenizi sattınız. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiniz. Bu adam hem derdi hem dermanı söylüyor. Sadece hem derdi hem dermanı Müslümanlar bilir, Muhammediler bilir. 85 milyon Türk milleti. 40 milyon da mülteci besliyorsunuz hayvan gibi çiftliklerde son darbe için. 125 milyon insanın içinde ne asıl oluyor da yıllarca deli kötü dediğiniz adam nerede bir bela, nerede bir musibet, nerede bir hastalık, nerede bir afet varsa bu adam ölümüne oralara gitmiş. Siz akıllısınız da burnunuzun bok... Tövbe yarabbim diyorum. Burnunuzun dibini görmeyen aptal oğlu aptallar. Görseydi Cumhurbaşkanı sarayındaki hainleri görürdü. Görseydi sarayda o kadar insanların ahı sarayda yankılanmaya, sarayda çok korkunç şeyler olduğunu görürdü. Görseydi önceden biz o bölgeye gittiğimizde yolumu kesenleri görürdünüz. Dermanı yok eden Türk milleti. Bu ülkeyi ve bütün dünyayı derde mahkum eden yine Türk milleti. Gerçek Müslüman vatanseverler uyuyor. Şeytani olanların kıçında sanki telsiz var. Hangi bölgeye gidersek onlar seferber olur. Bu kadar uyuyorsunuz ama yarın bir gün uyanmanıza da gerek kalmaz. Kötülerin bedelini hep iyiler öder. Bu yaptığınız kötülükten dolayı şehitlerimiz feryat ediyor. İyi de kalmadı, olsaydı bugün müdahale ederdi. Kökten gideceksiniz, haberiniz bile yok. Allah'tan umut kesilmez ama ben sizden umudumu kestim. Bile bile 3 kuruş menfaat için koskoca ülkede hiçbir yerde barındırmadınız. Hepinizin pisliği boyunuzu aşmış. Tasınız bokla dolmuş. Ve rahmeti istemiyorsunuz. Su gelip pisliğinizi temizlemesin. Siz hepinizin akıl sağlığı yerinde değil, Cumhurbaşkanlığına varıncaya kadar. Zaten akıl sağlığınız yerinde olsaydı iki kişilikli anksiyete bozukluğu, şizofren hastası bir adama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emniyet güçlerini, yargı mensupları bütün Türkiye'yi teslim etmezdiniz. Hiçbirinizin akıl sağlığı kesinlikle yerinde değil. Olsaydı Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldiği yerlere kendi elinizle dağıtıp kendi hükmünüzü kendi elinizle vermezdiniz. Değil. Hiçbirinizin akıl sağlığı yerinde değil.
Akıl sağlığınız yerinde olsa bunu yok edip buna gelmezdiniz. Hiçbirinizin. Olsa tekrar söyleyeyim, iki kişilikli anksiyete bozukluğu, şizofren hastası bir adama koskoca Türk Silahlı Kuvvetleri'ni, emniyet güçlerini, yargı mensuplarını teslim etmezdiniz. Ülkenin bütününü teslim etmezdiniz. Adam akıl hastası, Allah yardım etsin. Bilmiyor. Çalıyor, çırpıyor, saraylar yapıyor, insanlar beni sevsin diyor. Her türlü fırlamalığı yapıyor. Hadi göndersin bayraktarlarını, Filistin'i kurtarsın. Ya ne Filistin'i, Adana'da İncirlik hava üssü, yerin altında bir o kadar şehir var, şehir. Türkiye'yi yok edecek bir şekilde orada bazı kayıtlar var. Ben Müslümanım diye söyleyemiyorum, vatanseverim diye söyleyemiyorum. Adamlar bütün Türk milletinin namusu şerefi iki bacağımızın arasında diyor. Buradan kayıtları dünyaya dağıtıyor, askeriyelere. Bizim Cumhurbaşkanımız da çıkıyor, ben dünya lideriyim diyor, kıçıyla gülüyorlar bize. Ya siz içerideki pisliği temizleyemediniz. Dünyaya niye kafa tutuyor? Pisliğin aslı sizsiniz lan.